Muaz bin Cebel Hazretleri Birinci Bölüm Eshab-ı kiramın büyüklerinden, helal ve haram ilmini en iyi bilenlerden. Adı Muaz bin Cebel bin Amr bin Evs bin Abit bin Adi bin Ka'b el-Ensari'dir. Künyesi Ebu Abdullah'tır. Miladi 605 senesinde Medine'de doğdu. Hicretin 18. Miladi 640 yılında Kudüs ile Remle arasındaki Amvas köyünde vefat etti. Kabri bugün Ürdün'dedir. Hazreti Muaz bin Cebel Ensar adı verilen Medineli Müslümanlardandır. İkinci Akabe biatında kendi canlarını ve mallarını korudukları gibi peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem yardım ederek İslamiyet'e hizmet edeceklerine söz verip Müslüman olan 70 Medineliden birisi de Muaz bin Cebel hazretleridir. 18 yaşındayken Müslüman oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Eshab-ı Kiram Rıdvan Mekke'den Medine'ye hicret ettiklerinde bütün malları ve mülkleri Mekke'de kalmıştı. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem emirleriyle Medine'de bulunan Müslümanlar Mekke'den hicret eden Müslümanlarla kardeşlik kurarak evlerini, mallarını ve eşyalarını paylaştılar. Muaz bin Cebel hazretleri de Abdullah bin Mesud ve Cafer-i Tayyar hazretleriyle kardeşlik kurmuştu. Muaz bin Cebel hazretleri Bedir, Uhud, Hendek, Beni Kurayza savaşlarına ve Hayber'in fethine katılmıştı. Mekke'nin fethinde de bulundu ve bundan sonra yapılan Huneyn savaşı sırasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu Mekke'de emir olarak bıraktı. Halka Kur'an-ı Kerim öğretmesini ve dinin esaslarını anlatmasını emretti. Bu vazifesini yapıp Medine'ye döndükten sonra da Kur'an-ı Kerim'i ve din bilgilerini öğretmeye devam etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman beldelerine vali ve zekat tahsil memurları gönderdiği sıralarda bir gün sabah namazından sonra eshab-ı kirama dönerek "İçinizden hanginiz Yemen'e gider?" buyurdu. Hazreti Ebubekr "Ben giderim ya Resulallah." dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir müddet sonra hanginiz Yemen'e gider buyurdu. Bu sefer Hazreti Ömer ben giderim ya Resulallah dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biraz sonra tekrar içinizden Yemen'e kim gider buyurdu. Muaz bin Cebel Hazretleri ayağa kalkıp ya Resulallah ben giderim dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ey Muaz! Bu vazife senindir buyurdu. Bütün malını cihad için Allah yolunda harcayan Muaz bin Cebel Hazretleri, valilik yapmak, halka İslamiyeti anlatmak, Kur'an-ı Kerim'i öğretmek ve Yemen ülkesinde toplanan zekat mallarını vazifelilerden teslim almak, ve onların arasındaki ihtilafları çözüp hükme bağlamak üzere Yemen'e gitmek için hazırlandı. Yola çıkmadan önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle buyurdu. Sen ehli kitaptan, Yahudilerden ve Hristiyanlardan olan bir kavimle karşılaşacaksın. Onların yanına varınca önce onları Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğunu tasdike, inanmaya davet et. Eğer bunu kabul ederlerse, onlara Allah'ın beş vakit namazı farz kıldığını haber ver. Bunu da yaptıkları takdirde, Allah'ın zenginlerin fakirlere zekat vermesini emrettiğini bildir. Bunu da kabul ederlerse, zekat alırken sakın mallarının, sadece en iyilerini seçme. Mazlumun ahını almaktan çekin. Çünkü Allah, mazlumun duasını, ahını hemen kabul eder. Hz. Muaz bin Cebel diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, onlardan her otuz sığırdan bir yaşında erkek veya dişi bir dana, her bülû çağındaki gayrimüslimden de bir dinar veya onun dengi Yemen kumaşı cizye, yağmur suyu ile sulanan her mahsulden öşür, onda bir ve ücretle sulanan şeylerden de yarım öşür, yirmide bir alınmasına emretti. Muaz bin Cebel Hazretleri, Yemen'e gitmek üzere yola çıkınca, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında bir miktar yürüdü ve vedalaşırken Ya Muaz sen belki bu seneden sonra beni bir daha göremezsin. Belki dönüşünde burada benim mescidime ve kabrime ziyarete gelirsin buyurdu. Bunu işiten Muaz bin Cebel Hazretleri hüzünle gözyaşı dökmeye başlayınca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ağlama ya Muaz, bana yakın olanlar, tam bağlı olanlar, nerede olurlarsa olsunlar, Allah'a hakkıyla kulluk edenlerdir, buyurdu. Ve sonra da şöyle sordu, Sana bir dava getirilip, insanlar arasında hüküm verirken, ne ile hüküm vereceksin? Hazreti Muaz bin Cebel, Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'le hüküm veririm dedi. Ya onda açıkça bulamazsan buyurunca, peygamberin sünnetiyle hüküm ederim dedi. Ya onda da açıkça bulamazsan buyurunca, içtihad ederek anladığımla hükmederim dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Muaz bin Cebel hazretlerinin bu cevabından dolayı, çok memnun kalarak mübarek elini onun göğsüne koyup Elhamdülillah. Allahü Teala Resulünün elçisini Resulullah'ın rızasına uygun eyledi buyurdu. Sonra Hazreti Muaz bin Cebel'e şöyle dua etti. Cenab-ı Hak seni her taraftan gelecek musibetlerden muhafaza buyursun. İnsanların ve cinlerin şerrini senden uzaklaştırsın ve senin sebebinle Allahü Teala'nın bir kişiyi hidayete erdirmesi senin için dünyadan hayırlıdır buyurdu. Muaz bin Cebel Hazretleri Yemen'de uzun müddet kaldı. Kendisine verilen vazifeyi yerine getirdi. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem vefatını da oradayken haber aldı. Daha sonra Yemen'deki hizmetini tamamlayıp Medine'ye dönen Muaz bin Ceber Hazretleri, Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh halifeliği sırasında Medine'de kaldığı müddetçe Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh onu seçtiği müşavere, danışma heyetine aldı. Bu sırada Suriye taraflarına da giderek hem oralarda yapılan savaşlara katıldı hem de insanlara din bilgilerini ve Kur'an-ı Kerim'i öğretti. Muaz bin Cebel Hazretlerinin fazileti, üstünlüğü çoktur. Onu Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadis-i şeriflerinde methetmiş, övmüştür. Muaz bin Cebel ümmetimin alimlerindendir ve çok yüksektir. İnsanlar arasında Allahü Teala'nın helal ve haram ettiklerini en iyi bilen Muaz bin Cebel'dir. Kur'an-ı Kerim'i şu dört kimseden alınız, öğreniniz. Muaz bin Cebel, Übey bin Ka'b, Abdullah bin Mes'ud ve Ebu Huzeyfe'nin azatlısı Salim. Muaz, kıyamette, ümmetimin alimlerinin bir adım önlerinde mahşer yerine gelecektir. Muaz bin Cebel Hazretleri buyurdular ki, Kim bir şeyden korkarsa, ondan uzaklaşır ve ondan kaçar. Kim de Allahü Teala'dan korkarsa, ona doğru koşar. Yani emirlerine yapışır. Ahirette kurtulmak, ibadet ve amelin çok olmasıyla değil, amellerin ihlaslı ve edeplerine uygun olarak yapılması iledir. Kalplerin kemali Allahü Teala'dan korkmaktaki kemal ile nefislerin itminana kavuşması da takvanın haramlardan uzaklaşmanın kemali iledir. Müminin neşesi yüzünde hüznü kalbindedir. Dünyada İyilikten daha ağır bir yük yoktur. Çünkü sana iyilik yapan seni bağlamış, kötülük yapan da seni serbest bırakmış olur. Marifetin nuru kalptedir, parıltısı ise göğüsteki gönül gözündedir. Cömertlik, Allahü Teala'nın rızası için nefsine düşman olmandır. Dünya, hükümdarlar için gelin, zahitler için aynadır. Hükümdarlar onunla güzelleşir. Zahitler ise afetlerine bakarak ondan uzaklaşıp terk ederler. Allahü Teala'nın kullarına ve dinine hizmet edecek olanların tevazu ve teslimiyet sahibi olması şarttır. İsar nedir diye sordular. Cevabında, başkalarının lezzetini ve rahatlığını kendi lezzet ve rahatlığına tercih etmektir buyurdu. Yakin nedir diye sordular. Cevabında yakin kalbin Allahü Teala'nın emirlerine itaat etmesidir buyurdu. Şükür nedir diye sordular. Cevabında şükür gönlünün nimet veren Allahü Teala'ya tam bağlı olmasıdır buyurdu nefsin sende mevcud olduğu halde sen Allahü Teala'yı tanımak istiyorsun. Halbuki senin nefsin daha kendisini dahi tanımış değildir. Rabbini nasıl tanıyacak? Huşu sahibi olanların kimler olduğu sorulduğu zaman, huşu sahibi olanlar, arzu ateşi sönen, kalbindeki arzu ve maksattan tat alma dumanı sükûnet bulan, kalbi İslamiyete hürmet ve tazim nurları saçan, böylece nefsin arzuları ve şehvetleri ölen, fakat kalbi ve ruhu dirilen, bunun için de azaları ve bedeni huşu ve sükûnet içinde bulunanlardır cevabını verdi. Kanaat nedir diye sorulunca, insanın kısmetine düşen rızkına razı olmasıdır cevabını vermişti kendisine imanın gitmesine en çok sebep olan günah nedir diye sordular. Buyurdu ki üç günah vardır. Birincisi iman nimetine kavuştuğuna şükretmemek. İkincisi imanın gitmesinden korkmamak. Üçüncüsü müminleri incitmek ve onlara eziyet etmek. Biliniz ki haksız yere bir Müslümanı incitmek Kabe'yi yetmiş defa yıkmaktan daha büyük günahtır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurmuştur. Beyt, elinden geliyorsa kırma kişi kalbini, kendini mahvedersin, sen kırarsan birini. Fütüvveti şöyle tarif etmiştir. Fütüvvet, evinde devamlı ikamet edip kalanla, geçici bir zaman birkaç günlüğüne oturan birini müsavi görmektir. Yani evinde birkaç günlüğüne misafir kalanla aylarca hatta yıllarca misafir kalan veya başka türlü mihnet ve sıkıntı veren iki kişiyi aynı tutmaktır. Hatta uzun zaman kalana daha çok izzet ve ikramda bulunmaktır. Buyurdu ki, Murakabeni seni her an gören Allahü Teala için yap. Şükrünü, nimetlerini senden eksik etmeyen Allahü Teala için yap. Taatini kendisine her an muhtaç olduğun Allahü Teala için yap. Saygı ve huşuğunu da bir an bile hükümranlığının dışına çıkamayacağın Allahü Teala için yap. İslamiyetin, Müslümanlığın aslı, şu iki şeydir. Allahü Teala'nın yapmış olduğu iyilik ve ihsanı görmek, ona göre şükretmek, diğeri ise hicran. Yani ahirette çok feci ve acıklı bir hale düşmek korkusu. Hakiki manada Allahü Teala'yı sevmek, onu her an zikredip onunla ünsiyet etmektir. Kaybolan niyetine üzüldüğün kadar Kaybettiğin hiçbir şeye üzülme. Çünkü hiçbir hayırlı amel niyetsiz sahih olmaz. Her kim ki şüphelilerden uzaklaşmadan kazandığı nafaka ile yetinirse muhakkak günaha, harama düşer. Allahü Teala kullarının rızkına kefil olmuştur. Kullarına da tevekkül etmeyi emretmiştir. O halde insanlar Allahü Teala'nın tekeffül ettiği şey ile uğraşmayıp teklif ettiği şeylere yani onun dinine hizmete koşmalıdırlar. Kimin arzusu din yani ahiret olursa bu hayırlı düşüncesi hürmetine dünyevi işleri de ahiret işi haline gelir. Bir kimsenin düşüncesi de dünya olursa niyetinin bozukluğu sebebiyle ahiret işleri de dünya işi haline gelir. Şeytanın insana gafil olduğu bir zamanda yaptığı zarar, yüz aç kurdun bir koyun sürüsüne yaptığı zarardan daha fazladır. İnsanın nefsinin kendisine yaptığı zarar da, yüz şeytanın yaptığı zarardan fazladır. Bir kimsede bulunan fena huyların en kötüsü, kibri, büyüklenmeyi sevmesi, ve işlerinde ihtiyar sahibi olmasıdır. Kendi istediğini yapmasıdır. Çünkü kibir ve büyüklük kendisinde hiçbir noksanlık bulunmayan Allahü Teala'ya layıktır. İrade ise ilminde hiçbir cehalet bulunmayan bir zattan, Cenab ı Hak'tan olursa doğru olur. Aziz, izzet ve şeref sahibi kimse günahın kendisini zelil kılmadığı kimsedir. Hür olan kimse, hırs ve tamahın kendisini köleleştirmediği kimsedir. Arif, şeytanın kendisini esir almadığı kimsedir. Akıllı, Allahü Teala'dan korkan, haramlardan sakınan ve nefsini hesaba çekendir. Allahü Teala'nın zikri ve ona ibadetle öyle meşgul olmalı ki, ondan herhangi bir şey istemeye fırsat kalmamalıdır. Kendisine takva ve fütüvvetten sual edildiği zaman, takva, haramlardan sakınmak, kıyamet günü hesapta hiçbir kimsenin yakana yapışmamasıdır. Fütüvvet de, o gün hiç kimsenin yakasına yapışmamaktır. Her kim haram bir kuruşu, alacaklısına iade ederse, nübüvvetten bir nura kavuşur. Kalbin kıymetini ve vaktin ehemmiyetini şu sözleriyle beyan etmiş ve kalbin ve vaktin sana bir sermayedir. Fakat sen kalbini kötü zanlarla, Allahü Teala'nın sevgisinden başka şeylerle doldurdun. Vaktini de malayani, yani Boş ve faydasız şeylerle geçirdin. İflas etmiş, sermayesini kaybetmiş olan bir kimse nasıl kâr edebilir? buyurdu. Muaz bin Cebel Hazretleri Peygamber Efendimizden sallallahu aleyhi ve sellem 157 hadisi şerif rivayet etmiştir. Hazreti Muaz şöyle anlatıyor. Bir gün Resul-ü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hayvana binmişti. Ben de arkasında bulunuyordum. Bana, ey muaz diye seslendiler. Ben de emredin ya Rasulullah dedim. Üç kere ismimi söyledikten sonra, Cenabı hakkın kulları üzerinde olan hakkı nedir biliyor musunuz? Buyurdu. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. Bunun üzerine, Cenabı hakkın kulları üzerindeki hakkı. Onların kendisine ibadet etmeleri ve başka hiçbir varlığı ona şirk ortak koşmamalarıdır buyurup tekrar sorarak Kullar bu vazifelerini yerine getirirlerse Allah'tan bekledikleri hakları Allahü Teala'nın onlara vaat ettiği nedir bilir misin buyurdular Ben yine Allah ve Rasulü daha iyi bilir deyince bu takdirde kulların Allah üzerindeki hakkı, onlara vaad ettiği nimet, onun kullarına azap etmemesidir. Muaz bin Cebel hazretlerinin, bizzat Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem, işiterek rivayet ettiği hadis-i şeriflerden bazıları da şunlardır. Allah'ım, kötü insanları, facirleri bana ikram ettirme ki, kalbim onlara etmesin. Hazreti Muaz Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi ve sellem hangi amel daha makbuldur diye sordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dilini ağzından çıkarıp elini dilinin üzerine koyarak dilini göstermiş ve bunu koruman en makbul bir ameldir buyurmuştur. Cennet bahçelerinde eğlenmek isteyenler Allah'ı çok zikretsinler. Muaz bin Cebel Hazretleri şöyle rivayet eder. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana buyurdu ki: Ey Muaz, sana Allah'tan korkmayı, ona sığınmayı, doğru konuşmayı, verdiğin sözde durmayı, herkese selam vermeyi Güzel amel ve işlerde bulunmayı, öksüze merhamet etmeyi, tatlı sözlü olmayı, Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlamayı, ahireti sevmeyi, ahiret hesabının korkusunu taşımayı ve herkese şefkat kanatlarını germeyi tavsiye eder. Hikmet sahiplerine kötü söz söylemekten, doğruyu yalanlamaktan Günahkara itaatten, adil hükümdara isyandan ve yeryüzünde bozgunculuk yapmaktan seni nehy ederim, sakındırırım. Her yerde Allahü Teala'yı zikretmeyi ve her günahın peşinden tövbe etmeyi tavsiye ederim. Gizli günah işlediğin zaman gizli, aşikâre günah işlediğin zaman aşikare tövbe edersin. Muaz bin Cebel Hazretleri, Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem, nasihat istediğinde Allah'ı görür gibi ibadet et ve kendini ölmüş gibi bul. İstersen bütün bunları içine alan daha mühimini bildireyim. Dilini tut, buyurdu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yine bana Müslümana kötü söylemekten ve adil hükümdara isyan etmekten seni nehy ederim buyurdu. Allahü Teala hepimizi şefaatlerine nail eylesin. Amin.